Ülkemizde dün gece sabaha karşı yaşanan deprem felaketi nedeniyle büyük bir yas içerisindeyiz. Ama aynı zamanda yaralarımızı sarmak zorundayız. O yüzden erken saatten itibaren bölgede yaşanan baro başkanlarını arayarak tek tek durumları hakkında bilgi aldık. Daha sonra Ankara Barosu olarak bu binada, Ihlamur Sokak'ta bulunan binamızda bir yardım merkezi kurduk. Ve yardım merkezimizde öncelikle bölgedeki insanların, meslektaşlarımızın, vatandaşların ihtiyacı olan yardımları topluyoruz. İhtiyaç listemize ek olarak yine bir yardım hesabı oluşturduk ve orada oluşan desteğinizle de bölgeye, meslektaşlarımıza yardımda bulunacağız. Bugün bütün gün bu binada birçok meslektaşım gelerek bizzat destek oldular. Kolilerimizi, yardımlarımızı paketlediler. Biraz önce bir tırımızı yüklemek üzere gönderdik. Yola çıkıyor bu akşam. Hatay'a göndermeyi planlıyoruz. Aynı zamanda bölgedeki yol durumlarını da takip ediyoruz. En kısa zamanda biz de destek olmak, yaralarını sarmak, yanlarında olmak için bölgeye hareket edeceğiz. Bir hafta boyunca burada 24 saat açık şekilde meslektaşlarımıza yardımda bulunmak isteyen, destekte bulunmak isteyen meslektaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Lütfen gelin, yaralarımızı hep birlikte saralım. Şimdi birbirimize destek olma zamanı.